Bugün Türkiye Çevre Eğitim Vakfı'nın Eko Okullar programı Avrupa'da uygulanan bir program ve şu anda biz de bunu Türkiye'de uyguluyoruz. Bu program Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin böyle bir tesisi kurması gerek Ankara için gerek Türkiye için büyük bir kazanım diye düşünüyoruz.
Ankara kırsalında tarımsal üretim yapan çiftçilerimizi destekleyerek üretimi sürdürülebilirliğine katkı sağlıyoruz. Aynı zamanda da geleceğimiz olan çocuklarımıza çevre bilinci kazandırıyoruz bu alanda. Tarımsal üretimin önemini ve hangi ürün nerede yetişir bunları öğreterek onları bilinçli bireyler olarak yetiştirmeye çalışıyoruz.
Biz böceklerle bilimin, sanatın, tasarımın, edebiyatın, eğitimin nasıl olabileceği, çocuklara doğayla kopan ilişkilerini tekrardan kurmak için bilim ve sanatın eğlenceli yönlerini kullanıyoruz.